Şey var. Konfetti şeyi var. Makinesi var. İstiyorsan girersen ama sıkıntı yaşarsın kaptan.
Erhan abi tam öndesin ama.
Görebildiğim kadar geliyor geldim. Ne yapayım ya?
Manisa'mızın kalbinde yaşayan bu kadim ilçemizdeki değerli komşularım, kıymetli vatandaşlarım, şehzadelerin, Manisa'nın güzel insanları, hepinizi en içten duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sipil Çocuk Evimizin açılışına hoş geldiniz. Değerli Manisalılar, bir yandan insanlarımızı mutlu etmeye çalışıyor, bir yandan da projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık. Önümüzdeki hafta itibariyle ihtiyaç sahibi iki bin çocuğumuza süt dağıtımına başlıyoruz. Ekiplerimiz her ay ihtiyaç sahibi ailelere sütlerini teslim edecekler. Şehzadelerin minik çocukları artık bizim süt kardeşlerimiz. Ayda sekiz bin litre süt dağıtacağız. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımız için evde temizlik hizmetlerini başlattık. Çalışma arkadaşlarımız belirli aralıklarla yüzlerce eve gidiyor, temizliklerini yapıyor, ufak tefek tadilatlarını yapıyor, hayır dualarını alarak evlerden ayrılıyorlar. İhtiyaç sahibi ailelerimizin evlerine sıcak yemek götürüyoruz.
Manisa'mda artık okula, eğitime ulaşamayan çocukları okullara taşıyan bir büyükşehir belediye başkanı anlayışı var. Onlara ücretsiz online dershane hizmetlerini ayaklarına kadar getiren dört yüz tane köyümüzde ücretsiz internet sunan bir belediye başkanı var.
Ve her gün iki bin tane evladımıza güne merhaba çorbasıyla onlara günaydın diyen bir Manisa Büyükşehir Belediyesi anlayışı sizler sayesinde hayata geçti.
Abi yeter ama artık ya.
Bütün büyük şehirlerde görüyorduk. Artık Manisa'mda da halk ekmek, kent lokantası ve halk mandırayı sizlerle birlikte hayata geçirdik. Her geçen günde arttırmaya devam edeceğiz. Çocuk kültür merkezlerinde altı bin beş yüz kırk dokuz tane evladımıza her gün yuvamızı açıyoruz. Onlara kendi evlatlarımız gibi bakıyoruz. Kreşlerimizde bin beş yüz evladımıza kapılarımızı her gün güler yüzümüzle açıyoruz.
Erdoğan öyle bir asgari ücret verdi ki tarihte ilk kez asgari ücretlilere cebine para koymadı yılbaşında, cebinden para aldı. Geçen sene beğenmediğimiz on yedi bin iki liralık asgari ücret, bir yıl boyunca bir kuruş zam görmeyen asgari ücret, geçen sene ilk verildiğinde beş çeyrek altın alıyordu. AK Parti gelmeden önce o çok eleştirilen ve hep en kötüsü diye gösterilen Ecevit'in koalisyon hükümetinde yedi çeyrek altın satın alabiliyordu. Bugün verilen asgari ücret bugünkü altın fiyatıyla değil ki ilk kez alınacağı Ocak ayının sonundaki altın fiyatıyla, bugünkü altın fiyatıyla sadece dört buçuk asgari ücret alıyor. on yedi bin lira geçen sene ilk verildiğindeki alım gücünden bugüne kadar yedi bin beş yüz lira kaybetti. Yani o on yedi bin iki lira o günkü dokuz bin beş yüz lira. Bugün asgari ücrete beş bin lira zam yapıyor. Yani fiilen her asgari ücretlinin cebinden bir yıl öncesine göre bile iki bin ila iki bin beş yüz lirayı çekip alıyorlar. İşin kötüsü niyetleri bozuk. Enflasyonu elli diyorlar. Oysa ki asgari ücretlinin gerçek enflasyonu yüzde seksen. Yüzde seksen verirsen, vermezsen ezdirirsin onu asgari ücretliyi enflasyona. Hep yüzde elli veriyorlardı. TÜİK'in Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumunun rakamlarıyla yüzde elli veriyorlardı. Bu sefer onu da vermeyip hedeflenen enflasyon dedikleri, beceremedikleri, düşüremedikleri hedef enflasyonu verdiler. Yani aradaki yüzde yirmiyi işçinin cebinden çaldılar. Altına göre yarım altın iki bin altı yüz lira kayıp. Paranın satın alma gücüne göre iki bin beş yüz lira kayıp. Ancak bundan sonra ortaya çıkacak her fiyat artışında asgari ücret biraz daha eriyecek. Ve maalesef Bu iktidar geldiğinde bir buçuk emekliler bir buçuk asgari ücret alırlardı. Yani bugünkü hesapla en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücret olacaksa Ecevit'in emeklilerimize verdiği son maaş bugünkü hesapla otuz üç bin liraydı. Bugün Erdoğan'ın emeklilerimize verdiği son maaş on iki bin beş yüz lira. Yarın enflasyon oranında artacak. Ancak kök maaşlar zam alamadığı için dünya kadar emekli on iki bin beş yüz almaya devam edecek. Bir yasal düzenleme yapılarak en düşük emekli maaşının mutlaka arttırılması gerekiyor. Ecevit bunu bir buçuk asgari ücrette bıraktı. Biz hiç olmasa bu yıl için bir asgari ücret verin, emekliyi rahatlatın diyoruz. on iki bin beş yüz liranın beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz o düzeyde olsa hiç olmazsa en düşük emekliye yirmi iki bin lira veriyoruz. Ama onların planı maalesef en düşük emekli maaşını on dört bin lira yapmak. Sonra da emekliye bu fiyatlarla on dört bin lira maaşla Temmuz ayına kadar geçin demeye hazırlanıyorlar. Biz buradan hem asgari ücretliler hem emekliler adına hem hakkını vermedikleri üzüm üreticisinin, buğday üreticisinin, darı üreticisinin, pamuk üreticisinin, zeytin üreticisinin isyanını dile getirerek hem de çiftçinin, emeklinin, emekçinin parasını harcayacağı bu Manisa esnafının durumunu da düşünerek buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Ne bu emekli maaşıyla, ne bu asgari ücretle, ne de ürünlere verdiğiniz bu fiyatlarla geçim olmuyor. iki bin yirmi beş yılında geçim yoksa hep birlikte söylüyoruz. Geçim yoksa, geçim yoksa, geçim yoksa. Sayın Erdoğan, ben bunları on üç kez yendim, on iki kez yendim, on üçüncü seçimi de kazanmaya Özgür Özel'in memleketine geldim diyordu. otuz bir Mart'ta siyasi hayatının AK Parti'deki ilk yenilgisini yaşadı. Şimdi o meydanı dolduranlar burada karşısına geçmişler ve diyorlar ki geçim yoksa seçim var. Sayın Erdoğan, Manisa'dan, hemşerilerimin yanından, baba ocağımdan, memleketimden iki bin yirmi beş yılındaki büyük mücadeleyi başlatıyorum. Emeklinin, emekçinin, çiftçinin, esnafın ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız, ya da sandığı koyacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız. Sayın Erdoğan, bu iki bin yirmi beş yılında elime aldığım ilk mikrofon, çıktığım ilk sahne ama doğduğum, büyüdüğüm yerden, memleketimden, babamın ocağından, anamın kucağından sana meydan okuyorum. Bu milleti sana ezdirmeyeceğim. Bu ülkedeki yoksulları sana ezdirmeyeceğim. Başlıyoruz. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Biz başaracağız, biz başaracağız, biz başaracağız.
Şehzadelere hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Yetişiriz her yere, hazırız biz yine. Durmak bilmeyenlerle, gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Evet efendim, bu güçlü kadroya alkışlarımız bu kadar mı? Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor. Çok büyük alkışlarınızla Sayın Genel Başkanımızı ve bu güçlü kadroyu